Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorum ana kanala uzun zamandır bir video gelmiyor ama bizim kanalın en sevdiği seri olan yeni karakteri Türkiye birincisi yapma videosu tekrardan gelecek. Bildiğiniz gibi Case oyuna bugün eklenmiş. Normalde her zaman güncellemeler ya da karakterler Perşembe günü ekleniyor. Ben o yüzden bugün hani biraz geç kalktım. Bir 44 dakika geçmiş şu an, 10.44. Karakteri şimdi satın alacağım. Max seviyede veriyorlar ilk defa ve 2000 liraya gelmiş. Gerçekten çok pahalı. Karakteri satın aldıktan sonra seri bir şekilde kasmaya başlayacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Case şu an satın alındı ve teslim edildi diyor. Yanında da 1500 altın bonus vermiş. Şöyle bir tamam diyelim. Ve Case'i 2000 TL'ye satın aldık. Karakter gerçekten çok pahalı bu arada. O yüzden bu videoya en az bir 2000 like bekliyorum. 2000 like gelmesi halinde bu karakteri 2000 kupaya da kasacağım. Bilginiz olsun. Abone de olursanız güzel olur bu arada. Case'i aldık. Ultra özelliği iki savaşçı bir arada diyor. Özelliği aksesuar etkinleştir. Birinci seviyeden itibaren kullanılabilir diyor. Şöyle bir aşağı inip bakayım. Oo. Şunu bir satın alalım. Karakteri maxlamışlar ama şey yapmamışlar. Şunların hepsini bir satın alayım ben. Hasar alayım bir tane. Kalkan alayım. Yıldız gücü alayım. Çok fazla şey koymuşlar gerçekten. Şu yıldız gücünü de alayım. En az dörder. Oğlum kaç tane eşyası var? Bir tane de hız alayım. Yani anlamadım ki ne almam gerekiyor. Tam bir tane de bunu alayım yani. Anlamadım. Şöyle bir tane de hiper şarjını alalım ve case'i maxlayalım. Kadim enerji diye kelzi varmış. Düşmanlara zaman içinde hasar verir diyor. Karakter hakkında hiçbir fikrim yok. Oynadıkça ben size ne kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şöyle hatta direkt bir kasmaya ben yavaştan başlayayım zaten. Olduğunca geç kaldım. Size şöyle bir saati göstermem de gerekirse saat 10.50 yani. Karakteri çok geç bir şekilde satın aldım. Ama yapacak bir şey yok. Let's go. Arkadaşlar, karşıya gelen komplara göre ben direkt Gadget'la başlıyorum böyle. Görünmezlikle başlatıyor zaten. Şöyle fazla düşük kupada olduğumuz için adamlar lane dağılımı yapmadı ama o reis geldi. Sanırım bu özellikte daha fazla vurduğun zaman hasarın katlanıyor. Tam çözemedim karakteri, çok fazla özelliği var çünkü. Şöyle direkt adamlara doğru dash'te atalım. Zaten bu şey özelliğini biliyorsunuz fazla vurduğunu. 3500 vurdu neredeyse. Bu maç çok hızlı bitti ama 600, 700, 800 kupa maçlarında da zaten oynayacağımız için bayağı bir göstereceğim. Göstermeye de çalışacağım bu videoda size. Şöyle bir 500 kupa olma anımıza bir bakalım. Güzelinden 40 win streak'le 500 kupa olduk. 600 kupada görüşürüz. Arkadaşlar, 600 kupa maçımıza da geçtik. Maalesef bir tık wasabi etkinliği var ama 6 dakika sonra 12'de kalkacak. Şöyle serisinden bir şuraya doğru gidip diğer skill'e geçelim. Çünkü karşıda şey yok. Bunlar assassinlik yapmaya çok gerek yok. Karakterin bu ultisi çok çok daha iyi diğer ultisinden. Diğer ultisinden yine görünmüyorlar ama bu ultisi bana daha iyi gibi geldi. Çünkü karakterlerin içinden geçtiğiniz zaman karakterleri 3400 patlama hasarı, 3000 patlama hasarı vesaire vuruyorsunuz. Şöyle direkt pushlayacağım.
Oo. Kaçmaya çalıştım ama kaçamadım. Karakter biraz garip. Çok fazla özelliği olduğu için ben de tam anlayamadım ama gitgide öğrenmeye başlıyoruz. Şöyle 600 kupa maçımızda da bayağı hızlı bitti Wasabi etkinliği olduğu için. 48 win streak'imizle birlikte 600 kupada olduk. 700 kupada görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 687 kupaya kadar geldik. 54 win streak'le birlikte yanımda Korvas'la Samski var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Hoş bulduk yeğenim.
Hızlıca 700 kupaya da geçelim. Arkadaşlar karşıya Frank, Emz ve Tara attı. Bu arada karakterin gadget bastıktan sonra diğer skillinde ulti atarsanız ekstra 3500 hasar veriyor. Bunlara karşı da uzun menzil kullanalım. Ama bunda biraz yavaş yürüyor karakter. Yapacak bir şey yok ona. Samski Primo ile zıplattı Emz'i. Hızlı bir şekilde gol geldi. 1000 kupadan sonraki maçlar daha uzun sürer büyük büyük ihtimalle. Ama şu an biraz OP Comp'ta oynuyoruz. Şöyle kaçalım. Derken Tara oradan inceden iyi kesti. Şimdi dashleri iyi ama bu güçlü vuruşunun nereden neye göre döndüğünü bilmiyorum. Kill aldıkça dönüyor sanırım. Sürekli. Şöyle bir ileri atılalım. Oo, Samski Reis atladı oraya. Samski Reis al pası. Samski Reis alamadı pası.
Gir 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 abi, canlıyorum, gir gir.
Şöyle bir girsek. Çok iyi be. Golü attık. 700 kupada olduk arkadaşlar.
Rahatta kalın yeğenim.
Şöyle bir bakalım. 55 win streak'le birlikte 700 kupada olduk. Buradan Samsunlulara selam olsun, yorumda belirin. 800 kupada görüşürüz. Arkadaşlar 800 kupa maçına da geçtik. Karşıya Shelly Colt Eve attı. Karakteri bayağı bir çözdük. Hiperleri çok fazla dolmuyor bu kupalarda maçlar hızlı bittiği için ama dolduğu maçlarda da bayağı bir hızlanıyor. Şöyle direkt Shelly'yi keselim diğer moda geçmeden. Bu moda geçip de golü şöyle atabiliriz serisinden. Bu yeşil moddayken adamlara her ne kadar mermi atarsanız o kadar fazla hasar yemeleri artıyor bu arada, bilginiz olsun. Kaç kişi alacak bilmiyorum ama alacak arkadaşlar en azından bilgisi olur. Ben şu ikinci yıldız gücünü kullanıyorum. Adamlara atıldığınız zaman %34 mermisini çalıyor. Bence bir tık daha iyi geldi bana. Şöyle gördüğünüz gibi de 800 kupa olduk tekrardan. Birazdan 1000 kupaya da ulaşacağız. 900 kupada görüşürüz. Arkadaşlar şu an 900 kupa maçına da geçtik. 900 kupa ile 1000 kupa arası maçların hepsini paylaşmayı düşünüyorum. Ya da 950'den sonrasını da paylaşabilirim. Şöyle direkt atlayayım şuraya. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir tane daha gidip gadget basıp şu koltuğu alalım. Sürekli iki haline de alışıp bir şeyler yapmak lazım. Şöyle bir gadget'ın dolmasını bekleyeyim. Gadget zaten oyunun en kısa gadget'ı, 6 saniyede bir aralık yapabiliyorsunuz. Şöyle direkt atlayıp ikisine de hasar vurdum mesela. Hiperle de atlayıp böyle içinden geçiyorsunuz. Patlıyor matlıyor. Team wipe atmaya başlıyorsunuz. Bu maçta 24 saniye sürdü. 900 kupada 71 win streak'te olduk sanırım. Bakayım. Aynen 908 kupa. 900 kupa maç 950'den sonra full kayıtta olacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 947 kupaya kadar geldik. 74 win streak'imiz var. Şu anda ondan itibaren tüm maçları 1000 kupaya kadar hepsini göstereceğim. Maçımıza girelim.
Colt Fang attı. Bunları rahat alırız diye düşünüyorum. Antiz adamlara zaten. Şöyle bir sağdan gidelim tekrardan. Karakterin bu yeşil hiper şarjı da bayağı güçlü. Diğer hiperi de güçlü. Mortis direkt maçı salıyor zaten. Hızlıca bu maçı da winleyelim.
Reis oluyor ya.
Mortis Reis gördü, karşıda Skeleton var. Şöyle bir yapalım.
Kanka beni gördü. Maç onu bir. Adam baskı yok.
Samski golü atar mısın diyecektim.
<laughs> Ne güzel atladım be.
Oğlum o gol girseydi be.
Al sana muz.
Neyse abi. Şöyle maçı salıp başta sonradan oynayan insanlara çok tilt oluyorum ya. Oynuyorsa oynasın direkt baştan. Oğlum gol nasıl girdi?
Onu nasıl yiyorsun
Neyse.
Yiyorsun değil mi?
lan yere? At at
Dur abi.
Geçiyordur bu.
topu, at topu, at topu.
Tamam, güzel girdim. O patlayacak, tek yiyecek. Güzel tek yedi o. Attık mı golü? Samski. Tamam, Koros atar oradan ya.
Attık attık.
Güzel arkadaşlar. 950 kupadaki ilk maçımızı kazandık. 960 kupa olduk. Atıcılara çok counter ya.
Ciğer yemiş yeğenim.
Mermisi çok hızlı doluyor karakterin. Şöyle direkt girelim şuraya doğru. Bayağı bir vurdum adamlara.
Oo.
Oradan Samski golü atar bence. Kaleyi kapatır mı adam? Attın Samski, attın. Güzel. Ya çok fazla bir alan alıyor ya.
Yani tek de
Yeğenim.
Ama sadece yeşildeyken biraz yavaşlıyor. Şöyle şuraya doğru bir atlayayım. Patlaması bile bir tık uzun sürüyor. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Şöyle hiper atalım. Hiper attığınız zaman direkt patlıyor arkadaşlar orada. Son vuruşu kaldıysa adamın direkt patlıyor. Bu maçı da kazandık. 76 win streak'imiz oldu totalde. Ha, Shelly Kenji Baby geldi. Bunları da rahat alırız ya. Şöyle direkt yeşille başlayalım. Görüp de salan bayağı arkadaş da oluyor. Dönüyor dönüyor, bir şey yapıyor böyle. Şöyle bir gitsek diyecektim. Topu adamın ayağına atayım ultiyi boşa atsın diye dedim de atmadı maalesef. Kötü öldük. Doğup deşte tutabilir miyim diyecektim. Samski doğmuş bile.
Ne haber oğlum?
Helal lan Samski Reis.
GBS GBS.
Tamam, şöyle şu adama bir atlayalım. Zaten tek yiyorlar. Patlama hasar harbi güçlü de. Oğlum Kenji hiper nasıl aldı lan? Golü atarsak naneyi yedik bu arada. At abi.
Oğlum sen gir.
Güzel. Şu an Kenji içimizden geçmesin diye ben de hiper atacağım direkt.
Attım abi.
Oğlum ya dönüşmeyi unuttum yine. Gadget'a basmayı unutuyorum sürekli karakterin <laughs> şeyini yapıp. Neyse Korvas tutar ya. Kenji o kadar iyi atmadı hiperini. Yapıştır kanka ultiyi de.
Çok güzel.
Şöyle dönüşüp direkt keseyim bunu.
Ya öyle adama.
Bas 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 bas.
Kenji ise bilir bir kanka.
Siz karakteri beğendiniz mi arkadaşlar? En azından oynayış tarzını vesaire. Onu da beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Karakter ikinci hiperini aldı. Bayağı hızlı hiper alıyor.
Güzel kestim orayı. Tamam, buradan gol gelir.
Tamam attık. Güzel.
Şöyle direkt dash attığınızda da hem normale dönüyor hem de şey oluyor. Şöyle golümüzü de atalım.
Burada bak bir şey var kanka normalde ama gözükmüyor biliyor musun bak
Oluyor bazen. 986 kupa olduk. 77 win streak'le birlikte maalesef tam 1000 olamıyoruz. 999 olacağız. 999 maçına da geçelim. Karşıya Mandy falan attı. Bunları da alırız. Ben direkt sağdan gideyim. Samski Primo vs atsın. <clears throat> Korvas güzel geçit attı. Güzel. Kaleyi de boşalttık be. Şuradan ultimi alabilirsem diyecektim. Atamadık.
Ya kanka adam niye oraya yaptı ya?
Samski Reis dikkat et. Tamam güzel abi.
Oy.
Hiper bu arada manyak hızlı doluyor ya. Bu yeşil hali hiperini çok hızlı dolduruyor. Diğer hali çok hızlı doldurmuyor ama bunda harbi hızlı doluyormuş. Şöyle direkt adamlara gadget basıp atlayayım. Şöyle atlayıp direkt keserim bunu. Şu hiperle de şunu atlayayım. Tamam o 4000 hasar yiyecek diye biliyorum. Aynen 4200 hasar yedi, attın Samski hadi. Zemski satıyorum be.
Ya oğlum aks basma satıyordum ha.
Oho abi. <laughs> Neyse.
Şey lan Otis Otis. Primo değil.
Ağlamayacaksın Samski. <clears throat> Mandy hiperli ulti saklıyor reis.
Bak satarım çocuk.
Ya bu golü atalım, 999 kupa olalım. Hadi be oğlum, vatan savundular sanki ya. Bir kesilmedi be. Neyse maçı bayağı uzattılar ama. Şöyle bir gideyim. Tamam güzel.
Ha.
Yine yanlış attım ultiyi. Neyse adam çıkarken ölür. Bu arada bu ultisinin içinde de adamlar çıkarken ya da girerken hasar yiyor arkadaşlar. Ben başta bunu anlamamıştım. Şöyle bir şuraya doğru atayım.
He. Çünkü çıkmadığında da şey oluyor, adamlar göremiyor bizi.
Şöyle bir tekrar deneyeyim. Aynen adam içinden çıkmazsa da bizi göremiyor. Şöyle zaten direkt tek atıyor böyle. Hiperit bir vuruşluk canı kaldığında. Bunu da söylemiştim zaten. Şöyle 999 kupada olduk. Max kademe maçımıza da geçelim. Son maçımıza da geçtik arkadaşlar. Karşıya Dynamike, Mortis ve Fang attı. Bunları da çok rahat alırız. Koras 1000 kupa olduğu için Ceyung'a geçti. Semih abi de birazdan ana hesaba geçecek zaten. Şöyle direkt giremedim maalesef. Fazla hasar yedim. Karakterin tek anlamadığım kısmı şu dönen hasar arttıran kısmı bir tık neye göre dönüyor onu anlamadım. Ya da bir şeye göre mi dönüyor? Şans mı sadece, tam belirsiz o biraz.
Ne ana ne ana?
Hani karakterin 3 kavran bir kısmı var ya kanka. O neye göre dönüyor anlamadım. Kill'den sonra dönüyor herhalde her kill'de. Şöyle bir şuraya doğru bir ulti atalım. Reisler bizi göremesin. Sürekli oto basarsanız adamın içine otomatik olarak giriyorsunuz bu arada. Tam içine atıyor sizi oto vuruş.
O biraz size kalmış bir şey. Şöyle direkt atlayayım buraya. Bir tane daha atayım. Şunu da keseyim. Hiperi gerçekten bu yeşil hiperi bayağı hoşuma gitti. Şöyle tekrar dash atıp eski halinize dönebiliyorsunuz zaten. 6 saniyede bir karakterler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle devam diyelim ve max kademe case yaptık arkadaşlar. 1012 kupa olduk. 79 tane win streak'imiz var. Şöyle sıralamayı da bir göstereyim Semih abi ana hesaba geçene kadar. Dünyada kaçıncıyız? Dünyada 9.'uyuz. İlk 9'a girmişiz. Türkiye'de de şu an 3.'yüz. Ben kasıp TR1 almaya devam edeceğim. Bakalım alabilecek miyiz? Arkadaşlar az önce 1000 kupa üstünde maalesef eksi yedik. Biraz unlucky oldu. O yüzden şu an 1000 kupa üstünde ilk maçımızı oynuyoruz. Şöyle hızlı hızlı direkt bir saldıralım adamlara. Koras oradan golü atar mı diyecektim. Atabilir hala. Ultiyle Shelly'yi keserse atabilir. Ah be, ölmedi maalesef. Neyse şöyle bir gidelim. Şöyle bastım bastım. Şunu bir dodge'lasak diyecektim. Dodge'layamadım. Adamlar çok tryhard oynuyor yeni karakteri görünce. Yani adam orada ulti atmasına bile gerek yoktu ama ulti attı eşek gibi. Çok yapacak bir şey yok. Bu arada tamam, onu da güzel kestik.
Şeli.
Şöyle atılayım ileri. Sağ tarafı tutmaz kesin. Aynen. Klasik enayiler zaten. Şöyle bir gidelim. Ben de hiper basayım. Karakterin sadece bu yeşil hali yavaş ya. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Böyle maçımızı kazandık. Sıralamaya da zaten bayağı bir yakınız şu an. Şu an 1064 kupa olduk. Ha, karşımda uzun zaman sonra Willow görüyorum ya böyle. Şöyle direkt bir Willow Reis'e gidelim. Atıcılara karşı gerçekten çok iyi çünkü çok hızlı mermisi doluyor ya. Baksanıza hiçbir şey de yapamıyorlar. Adam artık maçı saldı yani. Şöyle golümüzü atalım. Rico ultisini de boşa attı güzelinden. 1073 kupa olacağız sanırım bu maçı da kazanırsak. Ulti attım ama ultim gitmedi. Neyse sıkıntı yok. Zaten 6 saniyede bir gadget doluyor. O yüzden çok dert etmiyorum. Şöyle 6 saniye hızlı hızlı bir geçsin.
Attım attım.
Attım mı? Güzel. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. 1073 kupa olduk. Çok az bir fark kaldı. Şöyle 1073'ümüzü de olduk. Let's go. Karşıya Jackie geldi.
TR1 olunca yapacağız mı?
Karşıda Jackie varken arkadaşlar yeşil modu her türlü kullanmaya çalışın. Çünkü kırmızı modda size counter bir karakter. Şöyle bir aynen direkt kestik onu. Leon nereye doğru sıçacak derken oradan bir yere gidemedi. Şuradan bir gol denemesi yapsak girmedi, kötü oldu. Şöyle direkt atlayıp Samski'ye pas vereceğim aşağıdan. Nice. Güzel çalıştık orada. Şöyle direkt dashlerle lane'e hızlı gidip basabilirsiniz aksınızı. Daha iyi olur sizin için. Koros oradan güzel girdi. Tamam, şu an durumumuz iyi. Semih abinin birazdan ultisi gelecek diyecekken ultisi geldi bile.
Girmez galiba.
Görünmez değil ya, ultisi yoktu. Topu getir kanka, ulti hiperli ulti atacağım kasaya. Tamam güzel, 6300 vurduk. Koras oradan golü atar ya. Jack'in mermisi yok zaten. Güzel arkadaşlar, 1080'lerde bir şey olduk. 1083. Kenji attı, Mortis attı ve Maze attı. Bunlara yine yeşil mod kullanacağız. Çok yaklaştırmamak her türlü daha iyi. Çünkü adam dash'te içine girdiği zaman her zaman 3000 vuramayabiliyorsun. Genellikle oto basın. 3000'e direkt otomatik atıyor sizi. Şöyle bir Maze'ye karşı dönüşelim. Onun içine girmek istemiyorum çok. Güzel. Güzel. Korvas güzel gol attı. İlk golü hızlı attık.
Nice.
Ne haber Zemski ya? Görüşemiyoruz uzun zamandır.
İyidir be yere.
Karakter mermisini de çok hızlı atıyor bu arada. Oyunda hani sıfır pingin önemini zaten biliyorsunuz ama sıfır pingin önemini anlatan karakterlerden bir tanesi de bu olacak büyük ihtimalle. Çünkü fazla bir önemi var. Delay'ın olduğu zaman fazla oynanmıyor. Çok geç şey atıyor çünkü. Şöyle Mortis'e doğru bir ulti atayım. Oradan Maisie'yi keseyim. Mortis'in de canı az zaten. Hiperim doldu. Şöyle top bana gelir mi? Samski Reis geliyor zaten.
Nasıl kaçtın ya?
O hiper aldı abi adam, ona bir dikkat et. Gadget magnet varsa at oraya. Tamam. Onu o fake yeter. Öldü zaten. Güzel bir şekilde golümüzü attık. 1100 kupaya son maçımız arkadaşlar. 1100 maçımıza geçtik arkadaşlar. Full tank attı karşıya. Şöyle bir Mortis keselim hızlısından. Hiçbir şey yapamadı zaten. Şöyle bir gidek gidek gidek. Sağ tarafa doğru bir boşluk yaratır mı? Bul. Oo, Bull ultisini çok kötü attı. Abi kaleye gir direkt. O da olur, güzel. Çok hızlı bir şekilde golü attık. Bir yandan Kenji koşuyor, bir yandan ben koşuyorum. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Şöyle direkt bir gireyim. Çok iyi gol attık. 21 saniyede maç bitti arkadaşlar.
Evet.
Yani 1100 kupa maçının bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Şöyle bir bakalım. 5000 streak'le tekrardan toparladık ve 1106 kupa olduk. Arkadaşlar şu an 1130 puana kadar geldik. Puan ne ya? 1130 kupaya kadar geldik bu arada arkadaşlar. Son bir 70 kupa civarı bir kupamız kaldı. Karşıya tekrardan bir atıcı attı derken tam Mortis'i hızlı bir şekilde kestik. Korvas oradan golü atar diyecektim. Attı, aynen, güzel. Nice. İlk golü sürekli çok hızlı atıyoruz. 9 saniyede attık. Şöyle direkt bu sefer soldan gideceğim. Mermisi zaten manyak hızlı doluyor karakterin. Şöyle direkt yeşil moda geçeceğim lane'ime geçtikten sonra.
He.
Topu at abi bana. Şöyle sağa doğru atsam diyecektim. Adam kurtuldu bir şekilde. Sema abi onu keser mi? 1100 canı kaldı be.
Lan.
Sıkıntı yok abi.
Kessem atıyordum ya.
Şöyle direkt atılalım ileriye doğru. Yani karakterin mermisini harcamayacağım diye mermi harcamamazlık yapmayın arkadaşlar. Çok hızlı doluyor zaten. Ama öyle ya. Ne can çektin be. Adam da hiper aldı ama Korvas golü attı muhtemelen. Aynen, Korvas oradan %100 bir şekilde golü atar.
Hatta.
Tertemiz bir şekilde 1142 kupa olduk sanırım. Bakalım. Aynen 1142 olduk. Son 60 kupamız kaldı. Karşıya Dynamike, Buzz ve Kenji geldi. Bunları da rahatlıkla alırız herhalde. Şöyle direkt midden rushlayacağım bunlara. Hiçbirinde menzil yok zaten.
Tamam, Baz da bir tık boşa attı zaten hiperini. Şöyle bazı keselim hızlı bir şekilde. Güzel. Şöyle bir o da patlasın. Patlama hasarından da sağlam bir ulti dolumu geliyor bu arada.
Nice güzel.
O bayağı iyi olmuş. Şöyle bir şuraya bir atlayayım tekrar. Yemeyiz değil mi abi? Tamam, güzel.
Yok yok.
Şöyle şöyle yapalım. Ve bu golü de çok hızlı bir şekilde attık. 1154 olduk sanırım. Ona bakalım hemen. Aynen 1154 olduk. Karşıya Colt, Bibi ve Primo geldi. Bunları da alırız ya bence.
Evet.
Şimdiye kadar bir maç yenildik arkadaşlar. O maçta biraz unlucky'ye gitti. Totalde bir hani 100'e yakın win streak'imiz var. O maçı saymazsak. O maça kadar da 85'e yakın win streak'imiz vardı. 83-85 civarı. Şöyle direkt gadget basıp tekrar atlayacağım. Çünkü çok fazla vuruyor bu yeşil hal dediğim gibi. Tekrardan hiperimizi aldık. Bibi de öldü ve çok hızlı bir şekilde maç bitti. Yanına direkt Kenji Lumi alabilirsiniz. Çok güçlü bir combo oluyor zaten. Hepsi dash atıyor.
Evet bayağı
Orta kontrolünde Lumi çok iyi alıyor. Şöyle 1166'da olduk. Bir sıralamaya bakalım. Şöyle savaşçılar diyelim. Case'e geçelim. Şu an dünyada 6. olmuşuz. Türkiye'de de ikinciyiz. Birazdan Türkiye birincisi olacağız. Aha, karşıya da bir case alan uzaylı geldi.
At şuna.
Brawl Cup'a da gitmiş. Brawl Cup pini de var. Bakalım. Güzel. Güzel kestik. Dife attık adamları.
Tabii.
Ver abi. Güzel.
İçinden geçtik buradan var ya.
Nice.
Evet, adamların harbiden sağlam içinden geçtik. Kenji'nin ultisi var. Tamam, Maisie de öldü. Tek Kenji kaldı. Oradan Koros her türlü golü atar. Yani karşı case'lerin bile içinden geçiyoruz.
Oğlum oralar var ya.
Dünya sıralamasındaki biri büyük ihtimalle bu.
Manyak manyak.
Kim? O Humble Player D gelmiş.
Ha player de.
Bakalım bunlar kaç kupaymış?
Da yayındaydı galiba. Dünyada iki tane yüksek herhalde.
1327 kupalar arkadaşlar. Dünya sıralamasındaki adamı da yendik. Göstereyim şöyle, dünyada dördüncüymüş. Bizim iki önümüzde. Son 3 maçımız kaldı. Hızlıca onları da oynayalım. Bir ileri Kenji geldi. Çok çok Kenji geldi bugün ya. Fazlasıyla geldi. Ama çok iş yapmıyorlar karşımızda. Şöyle bir direkt girelim Kenji Reis'e. Hatta yeşile dönüp o biraz kötü oldu.
Ah be.
Orayı kötü oynadım. Golü yedik mi? Yedik sanırım.
Şimdi mi?
Orada biraz kötü oynadım.
Evet.
<clears throat> Sıkıntı yok. Şöyle tekrar gideyim.
Ben kötü oynadım ya. Bak da direkt öldüm.
Şöyle bir tık geri doğru kaçacağım ya Kenji'den. Yeşil modda çok rahat keserim zaten. Boşuna dibine girmeme gerek yok. Adamı daha avantajlı duruma düşürüyorum öyle.
Yemek değil mi?
Yemedik de.
Tamam güzel.
Ay iyi tamam. Şu kontrol şeyden çıktık ya. Baskıdan çıktıysak adamlar.
Hiper bir tık boşa gitti ama sıkıntı yok. Şöyle tekrar eski halime döneceğim. Gadget değiştirdim arkadaşlar bu arada. Bir gadget değiştirme isteğim oldu. Attık ya herhalde. Çok iyisiniz. Nice.
Evet.
1-1 oldu ama Kenji'nin hiperi var. Ultisi mi var mı? Ultisi yok. Güzel. Tamam, Koros'un da hiperi yakın baya.
Oğlum bu ne? Ne oldu lan bana? İlk tane öldüm ben.
Kanka, Leri bayağı sıktı sana. Sema birini sabitlersen güzel olur. Sıkıntı yok.
Evet, Genji ipini aldı.
Şunu bir keselim. Tamam ben soldan soldan bir gideyim ya.
Uzak kaçtı sana.
O Kenji'ye bayağı vurdum zaten. Hiper atmaz herhalde.
Öldü galiba. Ah be ölmedi.
Ben tekrar eski halime döneyim.
Hadi hiper geliyor da. Genji'yi aldım galiba. Aynen. Top gelirse atarım abi. At, at.
Şöyle ben de ilerliyorum kanka.
Oğlum gözükmüyor kanka. Ne yiyeceğim ya? Şey gözükmüyor kanka. Allah Allah. Böyle bug yok ya.
Oğlum pas verdim, top çıkmadı ayağımdan. Keser misin onu? Çok iyi.
Helalsin Korumuz.
Attım mı lan bir de?
Ya tamam mı? Şey yaptım. Genji'nin iperi var kanka hala ya. Atmadı hala ama. Benim de ikinci iperi geldi oğlum. Az önce attım iperi. Aldım aldım.
Oğlum ne oluyor ya? Allah Allah, kafam karıştı. Semih abinin tekrardan ultisi geldi. Oradan Larry'i de kesti. Buradan golü atar ya. Kenji tutamaz diye düşünüyorum. Ve Samski'den mükemmel bir gol.
Ee,
Sonunda kurtardık ve adamlar bayağı bir zorladı. Şöyle bakmak gerekirse 1190 kupa olduk. Son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Karşıya Tik artı Kenji geldi tekrardan. Oğlum bugün harbiden manyak Kenji geldi ya. Şöyle direkt ben soldan... Dur direkt yeşil yapayım da. O biraz sıkıntı oynadım orayı. Ama Koras golü attı herhalde. Yani Koras golü attı oradan, Tik tutamaz. Güzel. Hızlı bir şekilde attık golü. Karakter bence güzel. <clears throat> Fena değil zaten. 2000 lira verdik. Bir zahmet güzel olsun. Şöyle şunu bir keselim.
Attık ya.
Oğlum ya.
Güzel.
Oğlum ne yaptın orada gördün mü?
Nice.
Şu an Türkiye birinciliği için son maç arkadaşlar. Son maça da girelim. Yine Kenji geldi. Oo, bu sefer şey de var. Case tekrar geldi karşıya. Son maça yakışır bir maç olacak. Kalkan kullanmayı tercih etmemiş. Ben ne diyorum? Canının fazla olması her türlü iyidir.
Oğlum ne oldu lan bir anda hasar aldım. Manyak hasar vurdu bana ya.
Güzel bir şekilde kanka sağlam aldık. Evet manyak vuruyor ya. Bu yeşil halinde. Şöyle tekrar gadget'ım da olsun. Atlayacağım adamlara doğru. Bunların kombu bayağı kırılgan. Case'e göre çok almamışlar. Şöyle hatta şuraya doğru atlayayım. Hepsine yedirdim patlatmayı. Tekrar yedirdim ve içlerinden geçtik arkadaşlar. Türkiye bir maçına yakışır şekilde bir maç oynadık. Şöyle devam diyelim.
Ve 1213 kupa olduk. Şöyle savaş gününden karşı kaç kupaymış? Karşı düşük kupaymış zaten. Liderlik tabloları, savaşçılar. Aşağı iniyorum. Dünyada 5.yiz arkadaşlar şu an. Türkiye'de de gördüğünüz gibi birinci olduk. Yani bu video özel sizden gerçekten bir 2000 like bekliyorum. Yardım ettikleri için Korvas'la Semi abiye de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.